Paylaşın lütfen. Bakın önceki videolarımın hiçbirinde paylaşmanızı istemedim. Bunu da paylaşmanızı istiyorum. Çünkü benim kuşağımın Abdülhamid Han'ı iyi anlayamadığını düşünüyorum. İyi anlatılmadığını düşünüyorum maalesef. Okullarımızda hala istibdatçı dendiği için kendisine. Lütfen bu videoyu en azından önceki videoların hiçbirinde istemedim. Bu videoda istiyorum yani. Bu videoda, bu video içi, bu video, bu videoyu paylaşın. Yayın her tarafta. Dilimiz döndüğünce. Çok fazla detaya girmeden anlatmaya çalıştım. Herkesin anlayabilmesi için çalıştım. Yoksa ben burada nice belgeler dökerim ortaya. Ama sıkılmayın diye uğraşıyorum. Yoksa ben burada bir konuşmaya başlarsam Abdülhamid Han'la alakalı iki buçuk saat ben konuşurum. Hala da uzattım farkındayım ama bunlara değinmem lazım. Sizden tekrar özür diliyorum uzattığım için ama bu videoyu paylaşmanızı rica ediyorum. Lütfen bu videoyu her yerde paylaşın. Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta, orada, burada, şurada, her yerde, bütün sosyal mecra-, mecralarda paylaşmanızı rica ediyorum. Çünkü bu konu önemli bir konu. Abdülhamit'in anlaşılmaması kadar ağrıma giden çok az olay var tarihte. Ama en çok ağrıma gidenlerden bir tanesi Sultan Abdülhamid Han'ın anlaşılamaması. Üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Çünkü Abdülhamid Han'ı anlamak geçmişi anlamaktır. Tarihi şuurla geçmişi anlayıp geleceğe bakmaktır. Biz Abdülhamitlere sahip çıkmazsak yarın bugünün kahramanlarına da sahip çıkan olmaz. Biz dünün kahramanlarına sahip çıkmazsak. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Esenlikle kalın diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin İspir. Bugün sizlere Allah'ın izniyle Sultan Abdülhamid Han'a atılan iftiraları dilim döndüğünce, algı operasyonlarına, ona karşı yapılan algı operasyonlarını dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu yapmamın sebebi benim kuşağımın, ben on sekiz yaşındayım, işte on sekiz yirmi yaş arası, yirmi beş yaş arası insanların Abdülhamid Han'ı iyi anlayamadığını düşünüyorum maalesef. Bu yüzden böyle bir video yapmaya karar verdim. İnşallah Abdülhamid Han'ı doğru anlatırız da insanları e, Abdülhamid Han'ı doğru e, anlamaya teşvik ederiz. Şimdi videonun yirmi dakika sürmesi için Ee, şunu yapmayı planladım. Buraya ben yirmi dakikalık bir sayaç koydum. Bunu da şurada başlatayım bir yandan. Şimdi kitap var elimde bir tane. Kitabın adı yüz Yıllık Terane. Taha Ün'ün kitabı. Kendisi Allah var gazete küpürlerini derlemiş, toplamış. Allah ondan razı olsun. Yani internette arayıp arayıp tek tek bulmak yerine böyle bir şey var. Ben Osmanlıca bilmiyorum ama burada bazı İngiliz gazetelerinin, Amerikan gazetelerinin yazdığı e, manşetler var. Onların İngilizcelerini çevirdiğim zaman şu var. Takribi olarak hemen hemen doğru. Altta işte Türkçesini çevirmiş. Yorum farkı olsa da doğru. Şimdi ilk olarak mesela şu var. İngilizler bize değil sultana düşman. bin sekiz yüz doksan altı yılında yayınlanmış bu gazete Meşveret Gazetesi. Meşveret Gazetesi bunu Hicri olarak on yedi Ramazan bin üç yüz on üç yılında miladi bin sekiz yüz doksan altı yılına tekabül eder. Şöyle göstereyim size. Bakın bizde her şey delilli. Osmanlıcası olan durdurup okuyabilir. Osmanlıcası olan durdurup okuyabilir. Gerekirse ben bunu ekrana da fotoğrafını çeker koyarım. Şimdi İngilizler bizim düşman, İngiltere bizim düşmanımız değil. İngiltere'nin düşmanlığı Türklere değil, Türklere karşı değil, Osmanlı Devleti'ne değil, sadece Sultan Abdülhamid'in şahsınadır. Bakın burası çok önemli. Padişahın vücudu ortadan kalktığında, vücudu ortadan kalkınca bu düşmanlık da ortadan kalkacaktır. Bu ne demek? Bu ne demek? Hı? Sultan Abdülhamid'in vücudu ortadan kalkınca birilerine mesaj var burada. Diyor ki Abdülhamid'in vücudu ortadan kalkmalı. Ölmeli diyor. Birileri el atsın diyor. Öldürsün diyor. Yandaki paşalara, yanındaki kişilere sinyal gönderiyor. Bunu öldürecek adam yok mu? Abdülhamid'i öldürecek adam yok mu diyor. Bu büyük bir ihanettir. Bunu yazan Türk gazetesi. İngilizlerin, değil İngilizlerin, İngiliz'i, Fransız'ı, Alman'ı, Rus, İtalyan'ı hangisi bize dost olmuş? Hangi tarihte bize dost olmuş? Birinci Dünya Savaşı diyecek, Birinci Dünya Savaşı'nda diyecekler çıkacaktır elbet. Neymiş? Almanlar bize dost olmuş. Bir defa Almanlar bize dost değildi. Birinci Dünya Savaşı'nda doğudan Ruslar, batıdan Fransız ve İngilizler baskı yapınca kendi memleketlerindeki baskıyı azaltmak için savaşı cephesini büyütmek amacıyla Osmanlı ile savaşa girdiler. Osmanlı'yı savaşın içerisine çektiler. O zamanki yöneticiler İttihat ve Terakki'de Almanların kazanacağını düşündüğü savaşa dahil oldu.
Yani Liman Paşa Çanakkale Savaşı'nda kara komutanıydı. Kara Kuvvetleri Komutanıydı. Almandır kendisi. Seddülbahir'de, Seddülbahir'de onca askerimiz yardım beklerken yardım göndermedi. Çünkü oraya yardım gelseydi İngilizleri oradan def edecekti. Çıkartmayı engelleyecekti. İngilizler orada Seddülbahir'de çıkartması erken engelse, engellenseydi bu sefer Almanlara baskı kurabilirdi. O yüzden Liman Paşa hainlik yaptı. Oraya yardım göndermedi. Bu o işin detayı. Şimdi detaya girmeden, çünkü yirmi dakikamız var. Ara ara böyle videolar yapacağım. Şurada bir sayfaya bakıyorum. Sayfa şurayı kaydetmişiz. Sayfa altmış altı demişiz. Sayfa altmış sekiz değil. Çünkü bu kitabın hepsini bir anda yapmayayım. Ara ara bu kitaptan faydalanmayı planlıyorum. Sayfa altmış altı mı? Yok, altmış altıdaki burayı yanlış işaretlemişim. Burası biraz siyasete kaçıyor. yetmiş dörde bakalım. Şimdi neden yapmıyorum? Çünkü bu kitabın bir tarafında Abdülhamid'e yapılanlar, bir tarafında e, Tayyip Erdoğan'a yapılanlar diyor. İşin siyasi boyuna girmiyorum. Bu da e, siyasi bir kitap olabilir ama önemli olan buradaki mecmuaların, gazetelerin e, küpürlerinin doğruluğu doğrudur. Yani Osmanlıca olmadığı için Osmanlıca olanları teyit edemedim ama İngilizce olanları teyit ettim. Onu da söyleyeyim. Sayfa yetmiş dörtte ne diyor? Abdülhamid Han toprak satıyor. Bebe Ruhi gazetesi bir Mart bin dokuz yüz, bin sekiz yüz doksan sekiz. Yunan kralına Yunan, Yunan kralına Girit'i sattı. Şimdi sıra Teselya'da. Bir de altında böyle bir o gazete küpüründe yazan. Canım Girit, canım Girit'i madem ki sultan bana dört milyon liraya satacaktı, niçin bana önceden haber vermedi? Yani bir de mizah yapmaya çalışıyorlar yani. Satacaktım, bize niye haber vermedin, biz de alırdık diyor. Şerefsizler. Şimdi bakın gazete küpürü de burada. Gazete küpürü de burada. Bu ne demek? Bu şu demek. Abdülhamit Han toprak satıyor demek. Burada onu demeye çalışıyorlar. Öyle bir şey yok. Sultan Abdülhamit Han toprak satmadan ziyade toprak almıştır. Çünkü ondan önce Sultan Abdülaziz Han Hazretleri vardı. Arada bir beşinci Murat var. doksan üç gün tahta kaldı. Onu saymıyorum. Sultan Abdülaziz Han'ın sağlığı sıhhati yerinde yirmi yıl o başta kalsa, yirmi yılda ondan sonra büyük abisi var beşinci Murat, o başta kalsa Sultan Abdülhamit Han tahta geçmeyi planlamıyordu. O değil. Etrafındakiler, paşalar, devlet yöneticileri hiçbiri de planlamıyordu. O yüzden biraz daha rahattı padişah olarak, şehzade olarak. Ticaret atıldı.
Ve çok iyi de paralar kazandı ve bu paraları da Musul'da, Kerkük'te, Filistin'de toprak almaya yaptı. Çünkü neden? Bir devlet bir yerdeki topraklarını kaybeder, Musul'u, Kerkük'ü kaybettiği zaman orayı ele geçiren devlet oradaki şahsi topraklara dokunamaz. Zamanında arkeologlar, arkeolog kılığında petrol e, aramak için gittiler oraya. Güya biz burada arkeolojik kazı yapıyoruz diye. Oradaki hamalları, onlara çay veren işçileri Abdülhamit kendi e, ne dedin ona? Kendi teşkilatından ayarladı. Ne teşkilatı bu? Bu teşkilat istihbarat. İstihbarat teşkilatından ayarladı. Ve orada nerede e, petrol olduğunu anladı. Oraları satın aldı. İttihat ve Terakki de buraları millileştirdi. Millileştirince oralar İngilizler ele geçirince İngilizlere kaldı. İngiliz güdümündeki Irak'a kaldı vesaire. Şimdi bunun bir delili olarak şunu gösterebilirim size. Türk Tarih Kurumu'nda var. Şimdi ben buradan okuyacağım bilgisayardan. Size de ekrana vermeyi planlıyorum. İnşallah ekrana vereceğim. Şimdi nedir Türk Tarih Kurumu'nda? Lozan Barış Antlaşması'nın e, orijinal metni. Latince'ye çevrilmiş haliyle. Çünkü o zaman Osmanlıca yazılmıştı. Niye bunu açtım? Çünkü Abdülhamit de Kıbrıs'ı sattı diyorlar. Efendim Abdülhamit Han Kıbrıs'ı satmadı. Bir bakayım kaç dakikamız kalmış. Şu an on iki dakikamız var. İyi. Bunu anlatabiliriz o zaman. Abdülhamit Han Kıbrıs'ı vermedi İngilizlere. Hiçbir savaş yapmadan vermedi. Abdülhamit Han bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılına gelindiğinde yeni tahta çıkmıştı. Tahta çıkalı bir sene iki sene olmuştu. Ve o sene yetmiş yedi yetmiş sekizde Hicri'de bin iki yüz doksan üç yılına tekabül eder. bin iki yüz doksan üç yılında doksan üç Harbi dediğimiz Ruslarla savaş ilan, savaş yapıldı. Tabi bu savaşa giden yol neydi? Bu savaşa giden yol şuydu. Sultan Abdülaziz Han da savaş yapmayı planlıyordu. Harpçı, savaşçı bir padişahtı. O dönemde dünyanın en güçlü kara ordusunu ortaya çıkarmıştı Sultan Abdülaziz Han. Orduyu güçlendirmişti ve dünyanın en güçlü ikinci donanmasına sahipti. Birincisi İngilizler. Şimdi böyle bir durum var ortada. Neden bunu yaptı? Ruslara savaş ilan edip Kırım'ı geri almak istiyordu ve dünyaya Osmanlı hasta adam değildir, gücü kuvveti yerindedir.
Tabi bunun yanında devletin içerisine sızıp kendi menfaatleri için Osmanlı'yı kullananlar bunlar kimdir? Masonlardır, Siyonistlerdir. Bunları bunların çarklarına çomak soktu, işlerini yapmalarını engellediği için Abdülaziz'i Abdülaziz'i tahttan indirdiler. Bu padişahla olmaz dediler. Bu padişahla biz işimizi götüremeyiz dediler. Dedikleri için de Abdülaziz'i katlettiler. Tahttan indirdiler. İntihar süsü verdiler. İntihar eden adam bir bileğini keser. Bu bileği iş yapmaz. Bunu kesemez. İki bileğini kesip de bir insan intihar etmesi, bir insanın intihar etmesi tıbben de bilimsel olarak da imkansızdır. iki kere iki dört. Bu iş intihar değildir. Bu kadar basit. Tabi ondan sonra bir Karadağ mevzusu var. Karadağ şu toprağı istiyor, bu toprağı istiyor. Onu verin, bunu verin. Ruslar baskı yapıyor. doksan üç Harbi'nin detaylarını sonra gireriz. Şimdi girmeye gerek yok. Çünkü vaktimiz dar. Şimdi böyle olunca Mithat Paşa ve avanesi orduya, Abdülaziz Han'ın geliştirdiği orduya ve donanmaya güvenerek Ruslarla savaş yoluna gittiler. Abdülhamit Han savaşmayı istemiyordu. Neden? Çünkü Abdülhamit Han biliyordu ki ihtilal yapan, darbe yapan bir ordu savaş, harp kazanamaz. Neden? Ben bir yüzbaşıyım, ihtilale karıştım. Orada bir general var. General ihtilale karışmamış ama ihtilale karşı da değil. İhtilal gerçekleşirse, darbe gerçekleşirse, darbeyi gerçekleştirenlerin içerisinde bir yüzbaşı olarak ben bulunduğum için ben o generale emir verebilirim. As, üst, bütün dengeler, düzen, disiplin hepsi ne olmuş oldu? Hepsi bozulur. Darbe yapan bir ordu. O yüzden doksan üç Harbi'ni kaybettik. Kaybedince Yeşilköy, İstanbul Yeşilköy'e kadar geldi Ruslar ve Ruslar öyle bir anlaşma imzalattı ki Osmanlı'ya. Abdülhamit Han da imzalamak zorunda kaldı. Çünkü savaşı kaybetmiş, Ruslar İstanbul'a dayanmış. İstanbul'u alacaklar. O anlaşma Bulgarları Akdeniz'e çıkartıyor. Akdeniz dediğimiz Ege. Ege'ye çıkartıyor. Akdeniz'e çıkartıyor. Edirne'den sonra Bulgaristan, sonrası gene Osmanlı toprağı bir koridor şeklinde Osmanlı toprağıyla e, toprak bütünlüğünü bozuyor Osmanlı'nın. Balkanlardaki toprağıyla toprak bütünlüğünü bozan bir anlaşma. Bozmalarının sebebi de yarın çünkü oradaki Balkan topraklarında Ruslar yutacak. Amacı o. Böyle olunca ki doğudan da Kars, Ardahan, Erzurum oraları da istiyor. Üstüne bir de bir de savaş e, tasmi, tazminatı isteyince Abdülhamit Han da İngilizlere gidiyor. Diyor ki kardeşim bak bu Ruslar bugün buraya geldi. Sıcak denize iniyorlar. Yarın sizin işinize çomak sokacaklar. Çarkınızı çomak sokacaklar. Neden? Çünkü sizin sömürgeleriniz var. Bunlara giden, tabi ben dediğim gibi değil, daha diplomatik bir dille, bunlara giden yolu tehdit edecekler diyor. Tamam diyor İngilizler de, tamam. Berlin Antlaşması'nı imzalattırıyorlar. O daha o da kötü bir anlaşma. Ama Ayastefanos Yeşilköy Antlaşması'na göre daha e, bizim karımıza diyelim. Yani o, o dönemde yapılabilecek en büyük antlaşma, en karlı antlaşma Osmanlı açısından Berlin Antlaşması'dır. Böyle olunca İngilizler diyor ki biz diyor Ruslar diyor böyle bir sıkıntı olduğu zaman direkt müdahale etmek için bize bir Akdeniz'de üs lazım. Üs. Abdülhamit'ten Kıbrıs istiyorlar. O da el mahkum çünkü Berlin'de desteklemeyecekler yoksa veriyor. Ama toprağı vermiyor. Üssü veriyor. Üs ne demek? Bugün İncirlik, Adana İncirlik üssü Amerikan. Ama yetmiş dörtte Kıbrıs Harbi'nden sonra Kıbrıs Harbi zamanında biz bunu yaptık. İstesek İncirlik üssünü meclisten çıkacak bir kararla kapatabiliriz. O dönem için de o geçerli. Bir üs, oranın halkı Osmanlı vatandaşıdır. Oranın kadısını Osmanlı atar. Oranın vergisini Osmanlı toplar. Oranın e, askerleri Osmanlı, oraya kuran askerler üst bölgesi haricinde belli bir yerde orası. Osmanlı korur. Oradan yetişen bir genç askere alındığında Osmanlı'da, Konya'da, Ankara'da, Erzurum'da, İstanbul'da görev yapabilir. Orası bizim toprak olarak. Buna kanıt olarak da ben size şunu gösterebilirim. Şimdi ekrana vereceğim ben size. Şimdi buradan okuyorum. Lozan Antlaşması yirminci madde. Şimdi buraya Birinci Dünya, şunu da söyleyeyim. Birinci Dünya Savaşı'nda biz İngilizlere karşı savaş ilan edince bin dokuz yüz on dört yılında İngilizler Kıbrıs'ı ilhak ettik. Yani artık burası benim dediler İngilizler. Antlaşmada da şöyle geçiyor yirminci maddede. Bu antlaşmayı Türk Tarih Kurumu'nda Antlaşmalar bölümünde Lozan Antlaşması tam metin olarak bulabilirsiniz. Türkiye yirminci madde. Türkiye <clears throat> Britanya hükümeti tarafından Kıbrıs'ın beş Teşrinisani bin dokuz yüz on dört, Teşrinisani Eylül olması lazım hatırladığım kadarıyla. beş Eylül yani beş e, Teşrinisani bin dokuz yüz on dörtte ilan olunan ilhakını tanıdığını beyan eder. Yani sen orayı bin dokuz yüz on dörtte ilhak etmişsin, ben de bunu kabul ediyorum, orası artık senin toprağın. Ne demek bu? bin dokuz yüz on dörtten önce orası demek ki Türk toprağıymış, Osmanlı toprağıymış. Bu bile Abdülhamit Han'ın toprak satmadığı, vermediğinin delilidir.
Aynı şekilde toprak satmayı geç, petrol bölgelerini, hani oralar bizden çıkar ama orası benim, yani şahsımın toprağı olduğu için oralar sonra benden sonra gelenler dava edebilir diye petrol bölgelerini satın almıştır. Bunun da delilleri çoktur. Bugün Filistin'de haberlerde görülüyor. Filistinli bir genç çıkıyor, diyor ki bu toprak benim diyor. Nereden senin diyor. Bakınız diyor, bu toprak diyor Abdülhamit Han zamanından diyor alınmış diyor. İşte efendime söyleyeyim o toprakta Abdülhamit Han normalde diyor. Nereden biliyorsunuz? İşte Abdülhamit Han'ın tapusudur diyor. Bu tapular gerek Türkiye Cumhuriyeti Devlet Arşivinde gerek müzelerde var yani. Bu, bu tapular var. Bu tapular Abdülhamit Han'ın oralarda toprak, bazı topraklar satın aldığını, Musul, Kerkük civarında özellikle satın aldığını, satın aldığının delili. Toprak satmayı geç, petrol bölgelerini ileride oralara sıkıntı gelirse diye ne ileri görüşlü padişahmış ki geldi çünkü alıyor. Şimdi çamur at, izi kalsın. Tutmazsa izi kalır. Madde yirmi birde de şöyle diyor. beş Teşrin Nisani bin dokuz yüz on dört tarihinde Kıbrıs adasında mütemekkin, yani yerleşmiş, orada yaşayan olan Türk tebaası kanunu, kanunu mahallinin tayin ettiği şeriat dairesinde İngiltere tabiyetini iktisap ve bu yüzden Türk tabiyetini iyaz edeceklerdir. Yani İngiliz tabi İngiliz vatandaşlarının vatandaşlığına geçecektir. Türk vatandaşlığını bırakacaktır. Mahaza iş bu muhayde, muhayedenamenin mevki meyiyete vaazından itibaren, yani halka duyulduğundan itibaren iki senelik bir mü-, müddet zarfında Türk tabiyetini ihtiyar edebileceklerdir. Ne demek bu? İki sene içerisinde insanlara duyurulduktan sonra, halka, kamuya duyurulduktan sonra iki sene içerisinde Türk tabiyetinden çıkabileceklerdir. İngiliz tabiyetine girebileceklerdir. O hakkı da Türk vatandaşlarına, oradaki yaşayanlara vermiştir. Bu takdirde hakı hir-, hakı hiyarla, e, hakı, hakı hiyarlarını istimal ettikleri tarihi takip eden on iki ay zarfında Kıbrıs adasını terk etmeye mecbur olacaklardır.
Ne demek bu? Ha pardon. Türk tabiyetini ihtiyar edecekler. Yani iki sene içerisinde Türk tabiyetini bırakabilecekler veyahut da Türk tabiyetinde kalabilecekler diyor. Türk tabiyetinde kalırlarsa iki sene içerisinde şey on iki ay içerisinde, yani bir sene içerisinde Kıbrıs'ı terk etmek zorundadırlar. Maddenin devamı var işte. Şurada şu olacak, burada bu olacak. O madde uzun. Ben zaten bunu paylaşacağım. İsteyen okuyabilir. Ben bunun altını burada kırmızıyla çizdim. Biraz okuması güç gözüküyor kırmızıyla çizdiğim için. Vurgulamak için çizdim ama bakıp görebilirsiniz yani. Zorladığınızda okunuyor. Bir de biraz eski Türkçe ama zorlanırsınız ama anlarsınız yani. Ben on sekiz yaşındayım. Ben anladığıma göre siz de anlarsınız. Şimdi vaktimiz daralıyor. kırk saniye kalmış. Şu var. Şunu diyeceğim, bitireceğim. Arkadaşlar, Sultan Abdülhamit'e iftira atılmasının sebebi şudur. Sultan Abdülhamit Han Müslümandır. Beş vakit namazı geçin, teveccühlerini de kaçırmaz. Haramlardan uzak duran, ehli bütün, ehli müslüm bir insandır. Dini bütün bir ins- e, dini bütün bir insandır. Size şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki Sultan Abdülhamid Han Hazretleri Kızıl Sultan değildir. Kızıl Sultan değildir. Şunu bitireyim, hemen bitireceğim. <clears throat> Kusura bakmayın, vaktinizi de aldım. Aksine Ulu Hakan'dır. Ama tabi bizim milletimizde şöyle bir şey var. Sevdiğini göklere çıkarır, sevmediğini yerin dibine sokar. Hayır. Ben Abdülhamit'i severim, çok severim. Allah beni onunla beraber peygamberi ahirette komşu eylesin inşallah. Ama şu var ki onu sevmeme rağmen onun beğenmediğim özelliklerini onu da eleştiriyorum. Çok merhametli bir insanmış. Diktatör diyorlar ama ona suikaste kalkışan harem ağalarını, insanları bağışlamış bir insan. Ona yapılan otuz bir Mart vakasında hareket ordusunu isterse avcı taburlarıyla durdurabilirdi. Sırf Müslüman Müslümanı öldürmesin, kardeş kanı dökülmesin, Türk askeri Türk askerini, Osmanlı askeri Osmanlı askerini öldürmesin diye yapmadı. Merhametinden yapmadı. Yoksa eğer hakikaten diktatör olsaydı Abdülhamit Han tahttan inmezdi. Ben şahsi düşüncem, yani keşke demek istemiyorum ama Engelleseymiş ya. Darbeyi engellemek için en azından avcı taburlarının ileri sürseymiş. Çünkü Birinci Dünya Savaşı zamanında onun dehasına çok ihtiyacı vardı bu memleketin. Tabi kader ilahi, takdir ilahi, kaderde bu varmış deyip geçiyoruz. Ama tabi kaderde bu varmış deyip de Abdülhamit'e Kızıl Sultan demenin de alemi yok. Ulu Hakan, Ulu Hakan'dır. Evet, çok açık Ulu Hakan'dır. Bunun yanında şunu da söyleyip bitiriyorum. Eğer ki Abdülhamit Han içki içen, kumar oynayan, dininde bütün bir insan olmasaydı, içki içen biri olsaydı, kumar oynayan biri olsaydı, dinini bütün bir Müslüman olmasaydı, Masonlarla, Siyonistlerle işbirliği yapsaydı, bugün Abdülhamit Han'a Kızıl Sultan diyenler ve otuz üç sene boyunca bütün yaptığı icraatlar aynı. Tek değişen namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, işte dini vecibelerini yerine getirmiyor, bir takım haramlar işliyor, içki içiyor vesaire gibi olsaydı, bugün ona Kızıl Sultan diyenler aynı insanlar Abdülhamit Han'ın her öyle bir yüceltirlerdi ki Osmanlı değil Türk tarihindeki en iyi lider demeye varana kadar gide götürürlerdi bu işi. Onu da geçtim. Her tarafta resimleri, her tarafta işte Instagram hesaplarında her gün resimleri, Büyük Sultan, sen büyüksün, bugün Kızıl Sultan diyenler. Eğer Abdülhamit öyle bir insan olsaydı, günahkar olsaydı, namazında, niyazında bir insan olmasaydı, bugün Kızıl Sultan diyenler adımın Hüseyin İspir olduğu kadar eminim ki Abdülhamit Han'ı yere göğe sığdıramazlardı. Yücelttikçe yüceltirlerdi. Beni dinlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Vaktinizi aldım. Kusura bakmayın. Ama bunu yapmam gerekiyordu. Videoyu beğenin. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Efendime söyleyeyim. Paylaşın lütfen. Bakın önceki videolarımın hiçbirinde paylaşmanızı istemedim. Bunu da paylaşmanızı istiyorum. Çünkü benim kuşağımın Abdülhamit Han'ı iyi anlayamadığını düşünüyorum. İyi anlatılmadığını düşünüyorum maalesef. Okullarımızda hala istibdatçı dendiği için kendisine. Lütfen bu videoyu en azından önceki videoların hiçbirinde istemedim. Bu videoda istiyorum ya. Bu videoda, bu video içi, bu video, bu videoyu paylaşın. Yayın her tarafta. Dilimiz döndüğünce. Çok fazla detaya girmeden anlatmaya çalıştım. Herkesin anlayabilmesi için çalıştım. Yoksa ben burada nice belgeler dökerim ortaya. Ama sıkılmayın diye uğraşıyorum.
Yoksa ben burada bir konuşmaya başlarsam Abdülhamid Han'la alakalı iki buçuk saat ben konuşurum. Hala da uzattım farkındayım ama bunlara değinmem lazım. Sizden tekrar özür diliyorum uzattığım için ama bu videoyu paylaşmanızı rica ediyorum. Lütfen bu videoyu her yerde paylaşın. Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta, orada, burada, şurada, her yerde, bütün sosyal mecra-, mecralarda paylaşmanızı rica ediyorum. Çünkü bu konu önemli bir konu. Abdülhamit'in anlaşılmaması kadar ağrıma giden çok az olay var tarihte. Ama en çok ağrıma gidenlerden bir tanesi Sultan Abdülhamid Han'ın anlaşılamaması. Üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Çünkü Abdülhamid Han'ı anlamak geçmişi anlamaktır. Tarihi şuurla geçmişi anlayıp geleceğe bakmaktır. Biz Abdülhamitlere sahip çıkmazsak yarın bugünün kahramanlarına da sahip çıkan olmaz. Biz dünün kahramanlarına sahip çıkmazsak. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Esenlikle kalın diyorum. Hayırlı günler diliyorum.